Arkadaşlar merhaba. <clears throat> Hepinize iyi günler diliyorum. Bol kazançlı, en azından az zararlı günler diliyorum. İçinde bulunduğumuz durumu kısaca ben de bir yorumlamak istedim. Kanalımı takip edip abone olan arkadaşlarım, beni ilk videomda paylaştığım videoyu izleyenler, bir olasılıktan bahsetmiştim sizlere. Bu olasılık Bitcoin için kötü bir olasılıktı. Fakat nereden baktığımıza da bağlı tabii ki. Yani dibi bekleyen, pazarın çok şişmiş olmasını bekleyip görüp biraz ucuzlamasını bekleyip aşağıdan almayı isteyen kısım için tabii ki iyi bir senaryo bu. Ama zaten bu piyasada işlem yapıyorsak eğer her şeye hazırlıklı olmamız gerekiyor. Kenarda bir atacak kurşunumuzun olması gerekiyor. Bir elimizde nakdimizin olması gerekiyor. Her zaman her daim böyle düşüşlerden faydalanabilmek için. Neyse arkadaşlar, geçelim şimdi. Ne demiştik? Nereden, nelerden bahsetmiştik? Buradaki bir bayrak flama dan bahsetmiştik ve bu formasyonun çalıştığını, buradaki bayrak direğinin boyu kadar bir formasyonun çalıştığını dan bahsetmiştik ve burada bir ters bayrak flama. Ters bayrak flamadan ziyade bu ikisi de simetrik üçgen aslında ama bu formasyonlarda simetrik üçgenlerde çalıştığını o zaman söylemiştik. Şimdi şurada bir fake bir kırılım gerçekleşti. Bu fake kırılımdan sonra tekrar formasyonun içine girdi ve buradaki bizim can alıcı noktamız 35.000 bölgesini sağlam bir mumla kırdı Bitcoin. En büyük kalemiz 30.000 bölgesinin, hatta 28.000 lira bugün iğne attı. Ama 30.000'den buradan tepki aldı. Beklenen tepki aldı işin açıkçası. Şimdi burada neye takip etmemiz gerekiyor? Birincisi tabii ki herkesin bildiği, çok böyle şey olmaya gerek yok. Ulama olmaya gerek yok. Fakat 30.000 bölgesi bizim için takip edebileceğimiz en önemli bölge artık. 30.000 bölgesi bizim için karar aşaması. Kendi şahsi fikrim, bugünden itibaren takip edebileceğimiz bölge benim Fibonacci kanalımdaki 35.000 bölgesi. 35.000 bölgesine bir retest yapabiliriz. 35.000 bölgesine bir retest yapabiliriz ve buradan eğer red yersek tekrar 30.000'i deneyip 30.000'i eğer bu sefer kırarsak 30.000'in altında herhangi bir şartta 4 saatlik, yani günlük bir mum kapattığımızda bizim artık 18-19 bin senaryosu hayata geçmiş olacağını düşünüyorum ben. 18 bin 19 bin senaryosu gerçekten o düşündüğü kadar kötü bir senaryo değil. All in bütün parasıyla içeride olmayan arkadaşların dışında 18 bin 19 bin senaryosu çok da kötü bir senaryo değil. Neden çok da kötü bir senaryo değil? Eğer bu piyasadaysak, bu piyasadan para kazanmayı planlıyorsak ne kadar ucuz mal alabilirsen o kadar çok para kazanabilirsin. Çünkü bu piyasanın eğer ölmeyeceğini düşünüyorsak ve devam edeceğini düşünüyorsak bu piyasanın bir dönüşü olacaktır ve bu dönüş gerçekten bundan öncekilerden daha iyi olacağına ben inanıyorum. Bu yüzden de piyasanın buralara ucuzlaması full malda değilsek eğer çok da kötü, o kadar bakıldığında çok da kötü bir şey değil. Bunun için şöyle de diyebilirsiniz. Yani hani bunun dip olduğunu nereden bileceğiz? Kimse bu piyasada dibin neresi olduğunu %100 zaten bilemez. Ama burada bir öngörüler vardır, tahminler vardır, işte formasyonlar vardır. Bundan önceki hareketleri vardır, beklentiler vardır. Bir şeyi eğer siz bekliyorsanız bunun çalışma yüzdesinin yüksek olması herkesin, eğer herkes bunu bekliyorsa çalışma yüzdesi yüksek olur. Bu formasyonların çalışma şekli de zaten böyle. Bu formasyonu sadece ben görüyorsam bu formasyon bir işe yaramaz. Ama bu formasyonu birçok insan görüyorsa, buradan tepki alabileceğini düşünüyorsa, o birçok insanın buradan satış vermesiyle şirketlerin ya da bireysel yatırımcıların satışı sertleştirmesiyle formasyonu çalışabileceğini düşünüp satışı vermesiyle çalışıyor. Yani yukarı doğru da çalışanlar, aşağı doğru çalışanlar formasyonlarda bu şekilde çalışıyor. Yani herkesin görmesi gerekiyor bunu. <clears throat> Bugün 30 bini herkes görüyor. Herkes buna çok önemli, kitlendi. Eğer 30 binin altında kapanış geldiği an yani 19, 18, 19 bin seviyeleri bizim kesinlikle kesinlikle deneyeceğimizi düşünüyorum. Dediğim gibi bunun da çok kötü olmadığını düşünüyorum. Bugün itibariyle aşağıda 30 bin, yukarıda 35 bin seviyesi takip edeceğimiz bölgeler. 35 bini kırarsak fake mi değil mi, buradan bir dönüş aldık mı yine iyi takip edeceğiz. Ama 35 binden bir red yersek bence 30 bini tekrar bir test edip eğer kırarsa aşağılara en önemli destek olan 18-19 bin desteğini takip etmemiz gerekiyor. Ama sırasıyla 27 bin ve 23 binde desteklerimiz var benim çizdiğim grafiğe göre. Şimdi buradan bir dominansa geçmek istiyorum ufaktan. Dominansta da sizlere bahsettiğim 45 bölgesini burada kırdı, retestini yaptı. Üstünde akümüle oldu ve devam ediyor. Son iki günde çok ciddi anlamda yükselişler gösterdi.
dominans. Tabii ki bu dominansın bu seviyede yükselmesi ve Bitcoin'in zayıf olması altcoin'lerde gerçek manada ciddi kayıplara sebep oluyor ne yazık ki. Fakat dediğim gibi bu da çok kötü bir senaryo değil. Full içeride değilsek, full malda değilsek ama bu zaten stratejimizi böyle oluşturmamız gerekiyor. Full malda olmamamız gerekiyor hiçbir zaman. Yani ayıda, boğada, yatayda fark etmiyor. Hangi piyasada olursak olalım full malda olmamamız gerekiyor. Kenarda her şeye, her ihtimale karşı nakdimizin olması gerekiyor. Bu yüzden dediğim gibi hani bu çok ezilmelere, altcoin'lere ezilmelere sebep olsa bile eğer elimizde nakdimiz varsa aşağıdan açık olan işlemlerimizin maliyetlerini düşürmek için bir fırsat olabilir ya da yeni işlem açacağız. Çok uygun yerlerden işlem açabiliriz. Dominansın takip edebileceğimiz yerler daha önce de bahsettiğim gibi 51 bölgesi. 51 bölgesini eğer biz test edip red yemezsek buradan dominansta 55-56 bölgelerini beklememiz gerekiyor. 55-56 bölgelerini gördüğümüz anda ben altcoin'lerden özellikle Bitcoin paritelerinde gerçekten uygun yerler olduğunu düşünüyorum. Yani şu bu demiyorum, şu coin bu coin demiyorum. Birazdan anlatacağım. Bir iki coin'im var. Bir iki altcoin var tabii ki benim de takip ettiğim. Fakat dominans bu seviyelerde ise o zaman toplama zamanıdır işin açıkçası. Tamam, belki pazar çok kötüdür. Herkesin morali bozuktur. Ama <clears throat> yani bu kötü günlerde, yani insanların ayı dediği ve artık dönüşün ufak tefek sinyallerini verdiği dönemlerde ucuzken toplamamız gerekiyor ki bu şeyleri, değerleri belli bir süre beklettiğimiz zaman orta uzun vadede ciddi rakamlar kazanalım. İşte bu sosyal medyada görüyorsunuzdur hepiniz. İşte 50x yaptım, 100x yaptık, işte 30x yaptık, 40x yaptık. Bunlar bu şekilde ucuz yakalanan altcoin'lerle elde ediliyor. Yani sizin de hedefleriniz bu doğrultudaysa parayı ucuz yakalayacaksınız. Bunun içinde bazı şeyler var. Bitcoin'in bir dibi görmesi, ciddi anlamda bir düşüş sergilemesi, dominansın ciddi manada bir artış sergilemesi lazım. Yani bu şu an yaşandığımız şeyler çok kötü şeyler değil. Sabrı olan ve nakdi olan için çok gerçekten <clears throat> iyi senaryolarda diyebiliriz aslında. Böyle bakmamız gerekiyor. Bardağın dolu tarafından da bakmamızın gerekli olduğunu düşünüyorum. Velhasıl dominansta da 51 bölgesini ve ondan sonra 56-57 bölgelerini takip etmemiz gerektiğini düşünüyorum. Buradan hemen totale geçeceğim. Totalde de sizlerle bir ya da iki video öncesinden bahsetmiştim. Burada bir üçgen olduğundan bu üçgeni aşağı doğru kırarsak hani ciddi manada para çıkışı olabileceğinden bahsetmiştik. Dün itibariyle bunu kırdı. Bugünkü işte Bitcoin'in yenilemesiyle geri bir tepki aldı ama bizim yani belki bir retest 750 milyar dolar seviyesine bir retest yapabiliriz. Bu da Bitcoin'in 35 bin dolar retestiyle gerçekleşebilir. Onun akabinde tekrar düşüş devam edebilir. Çünkü Bitcoin ucuzladıkça insanlar şöyle oluyor. Bitcoin %5 düşüyorsa, altcoin'ler dominans yükseldiyse eğer altcoin'ler %15, %20 düşebiliyor. Bu yüzden insanlar Bitcoin'e yatırım yapıyor. Daha az riskli olduğu için, altcoin'lere göre daha az ezildiği için. Bu yüzden totalde de Total 2'de de şu bölgeyi 660-670 milyar dolar bölgesini takip etmemiz gerekiyor. Buradan 1, 2, 3, 4 seferde tepki aldık. Burası bizim için nasıl Bitcoin'de 30 bin dolar kale ise, son kale ise bizim için son kale 650 milyar dolar seviyeleri. Burayı da takip etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Hemen kısaca bir WAVES bir iki sefer bahsetmiştim. Hala işlemde olduğum bir para. İşlemde benim gibi işlemde olan arkadaşlarım varsa eğer onlar için bir iki kelime de bu WAVES hakkında etmek istiyorum. USDT paritesine baktığımız zaman WAVES'in yükselen trendin hala üzerinde olduğunu görüyoruz. Bu bizim için çok çok iyi. Trend, yükselen trend, ana trend yaklaşık 1,5 yıllık bir trend. Mart 2020'den beri bu trendin altına hiç düşmedi ve bugün itibariyle bu trendten noktasal olarak geri döndü diyebiliriz. Buradan tepkiyi aldık. Eğer Bitcoin 18-19 bin dediğimiz senaryo gerçekleşmezse bu trendin üzerinde durduğu sürece WAVES'te bir sıkıntı görmüyorum. Hatta alınabilir bölgeler olarak düşünüyorum USDT paritesinde. Buradan eğer WAVES'in Bitcoin paritesinde takip etmeye devam ediyorsak ki ben Bitcoin paritesinde takip ediyorum. Burada sizlere bahsettiğim bir, buraya haftalık bakıyoruz hatırlıyorsanız eğer. Sizlere bahsettiğim bir düşen trend vardı. Yaklaşık 4-5 yıllık. Bu düşen trendi kırdık. Bu düşen trendi kırdıktan sonra bir sefer, iki sefer, üç sefer test ettik burayı. Her seferinde tepki aldık. Şu an dördüncü sefer test ediyoruz ve yine hem yatay destek bölgesinden hem de düşen trendin üzerinden bir destek aldık. Burası artık ama bizim için stop olması gerekiyor. Çünkü burayı da kırarsak ve günlük mumlar görürsek burada artık satışlar sertleşecektir.
Benim stopum buralarda. Yani biraz daha salarsa stop olacağım. Olabilirim. Stop olmaktan korkmuyorum. Buradan stop oldum, geri de dönebilir. Yapacak bir şey yok. Nasip değilmiş diyeceğiz. Biz sadece teknik üzerinden, temel üzerinden devam ediyoruz bu işlere. Tabii ki belli bir yerden sonra da nasip giriyor işin içine. Yani nasipte de yoksa yapacak çok da bir şey yok. Yani uygun bir yerden eğer yukarı giderse bizim stop olduktan sonra uygun bir yerden tekrar atlarız trene. Ama buradaki düşen trendin hala üzerinde olduğumuzu ve USDT paritesinde de yükselen trendin hala üzerinde olduğumuzu sizlere göstermek ve anlatmak istedim. Siz de ben gibi eğer işleminiz varsa bu şekilde takip edebilirsiniz. Belki bir nebze işiniz rahatlar diye. Hani bundan da bahsetmek istedim işin açıkçası. Şimdilik anlatmak istediklerim bu kadar. Kanalımı, videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın lütfen. Hepinizin desteğine çok ihtiyacımız var. Sizler ne kadar bizi ön plana çıkartırsanız bizler o kadar çok insana ulaşabiliriz. Buradan faydamız olur belki insanlara. Bu yüzden sizlerden desteklerinizi esirgememenizi rica ediyorum. Sevgiyle kalın, bol kazançla mutlu günler diliyorum. İyi akşamlar herkese.